Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır üçgen börek yapacağız. Bunun için 2 adet orta boy rendelenmiş patates, 1 adet orta boy soğan, üzerine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber ilave edip bunları karıştırıyoruz. Evet, iç harcımı karıştırdım. 5 adet yufkam var bunun için. Birinci yufkamı böyle seriyorum. Arasına da 1 çay bardağı su ve 1 çay bardağı yağı karıştırıp yarısına sürelim. Bu böreği buzluğa da atabilirsiniz. Hemen pişirmek zorunda değilsiniz. Buzluktan çıktığında da aynı çıtırlıkta olacaktır. Yarısına karışımından sürdüm ve yufkanın diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Kapatmış olduğum kısmın üzerine de karışımından sürüyorum. Evet, her yerine eşit miktarda yağladım. Şimdi kesiyorum. 4 parmak genişliğinde şeritler halinde keselim. İç harcımızdan bir yemek kaşığından biraz az koyalım. Bir ucunu üçgen gelecek şekilde sağa doğru kapatalım. Aynı şekilde diğer ucunu sola doğru kapatarak sırası ile bir sağ bir sol şeklinde üçgen şekline getirelim. Evet, böreklerimi sardım. Toplamda 5 adet yufkadan 40 tane çıktı. Ben bunları buzluğa atacağım. Bu kadarını da pişireceğim. Kalan su ve yağımızın içerisine bir adet yumurta ilave ediyorum. Bunları çırpıp böreklerimin üzerine süreceğim.
Pişirmeye bırakıyorum. Evet, muska böreklerim pişti. Şimdi çıtırtısına kulak verelim. Afiyet olsun.